EHLİBEYT Cemevi Başkanı Müslüm Keşkek'in babası Hasan Keşkek hayatını kaybetti. EHLİBEYT Cemevi Başkanı Müslüm Keşkek'in babası Hasan Keşkek hayatını kaybetti.
Cemaat, ehli İslam, kapı komşu, Hakka yürüyen Hasan Efendi'ye dünya ve ahirete ait haklarınızı helal eder ve kendisine razı mısınız? Tekrar dünya ve ahirete ait haklarınızı helal ediyor musunuz? Kendisinden razı mısınız? Allah da sizden razı olsun.
yüz yaşında vefat eden merhum Hasan Keşkek için Fevzi Çakmak EHLİBEYT Cemevi'nde cenaze namazı kılındı.
Allahu Ekber.
Cenaze namazına C H P Elazığ İl Başkanı Avukat Coşkun Çağlar Duran, siyasi parti temsilcileri ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Rızaen Lillahil Fatiha.
Merhum Keşkek kılınan cenaze namazının ardından Gülmez Mezarlığı'na defnedildi. Aile taziyeleri Fevzi Çakmak EHLİBEYT Cemevi'nde kabul ediyor.